Merhaba arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Mısır, pıt pıt mısır. Patlayan mısır. Toplayacağız. Böyle temizleyip de alacağım. Şöyle koparıp da götürmeyeceğim. Evin yanına pislik götürmeyeyim. Zaten bunları döver biçer parçalar. Bakın şurada da ziraat mısırlarımız var. Bunları döver biçer parçalayacak. Bunlar da patlayan mısır.
Bu da değil mi?
Onu Elif biraz çekip toz gelmesin kızım. Biraz git. Böyle makineyle ektik. Makineyle ekildi böyle komple. Bu e, önden kırılması lazım. Ben bunu önden kırmazsam döver biçer hepsini karıştırır. Böyle tarlanın aşağısına kadar gidiyor.
Bakın bu kadar kırdım. Daha tarlanın yarısına bile gelmedik. Kırdım ama dolduramam. Doldurursam götüremem. O yüzden bunu ben evin yanına götüreceğim arkadaşlar. Efe de gelsin arkamdan. Böyle evin yanına kadar göstereyim size. Bunu buraya bırakacağım. Başka bir çuval alacağım. Kendimize bir soğuk su alalım arkadaşlar. Sonra yine tarlaya. Mısırları götürdük eve. Kırdığım mısırları. Biraz soğuk su içtim. Balkonda biraz oturdum çocuklarla. Sonra yine geldim. Bakalım ne kadar mısır çıkar. Şöyle. Bu ziraat mı? Ziraat değil mi? Tamam.
Az yapmıştık zaten mısırı. Pıt pıt mısırı az yaptık bu sene. Yine bu bana bayağı bir gider. Bunları şimdi sereceğim balkona. Orada kuruyacak. Sonra daneleyeceğiz. Kola şişelerine kapatacağız kapağını. İki sene, üç sene kalıyor orada. Hiçbir şey olmuyor. Tarlamızın başına geldik. Şöyle. Az öncekinden biraz fazla bu. Bakalım nasıl taşıyacağım. Bu tarlamızın sonu. Bu erik ağacımız, elma ağacımız falan var. Böyle. Şimdi ben bunu evin yanına götüreceğim yine. Az öncekini balkona döktüm arkadaşlar. Göstereceğim birazdan. Bunu da balkona dökeceğim. Orada birkaç gün kurusun. Sonra daneleyeceğiz Allah izin verirse. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Belimizi kırmadan. Şöyle arkadan destek ver. Hadi. Tam yol ileri. Bak şurada yerde mısır var, al onu. Bak pıt pıt. Kabuğunun içinde. O değil ha. Önünde, tam ayağının önünde.
Bu mısır az öncekinden fazlaydı. Buraya kadar dayanabildim. Tekrar kaldırayım. Arka kapının telini kapat Efe. Elif! Evde misin? Evde misin? Tamam, biz geldik.
Bu son mu?
Hı hı.
Bitti mi yani?
Bitti. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Şöyle. Bakın bu da değişik bir mısır. Siyah.
Bu kuruyacak. Daneleyeceğiz. Güzel.
Aa anne patlamış.
Kola şişelerine.
Yani bak patlamış bir tanesi de.
Şimdi biraz dinlenelim arkadaşlar. Evin içini yapıyoruz, evin dışı. Evin içini yapıyoruz, evin dışı pisleniyor bakın. Bu ara gene pislendi. Oradaki ağacın dibi doldu yaprak. Biraz dinleneceğim, sonra oraları süpüreceğim.
Ay, ha bak köpek vardı. Gel.
Bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Mısırımızı soyduk, getirdik. Günlük işlerimizi yaptık, evin etrafını süpürdüm. Şimdi de akşam yemeği, akşam ahırı derken bizden böyle devam ediyor hayat. Ee, eğer videomu beğendiyseniz yorum yapmayı, beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.